Bu bölümde beraber bir aksiyon planı yapacağız. Aksiyon planları neden önemli? Hangi görev, title, hangi sektör olursa olsun bir takım yani her işi anlık yapamıyorsunuz. Yani bir falanca bir şeyin satın almasını pat diye telefonla açıp getiremiyorsunuz. Takip etmeniz gereken işler var. Dolayısıyla kimde ne iş var, kim ne yapacak bunu takip edebilmeniz için bir faaliyet planı, bir aksiyon planı gibi bir listeniz olması lazım. Bölümden, sektörden bağımsız. Şimdi bunun basit bir örneğini yapacağız. Fakat bu örnekten önce benim sadece dikkat etmeniz gereken bir konu var. Birincisi, lütfen bunları yaparken planlı periyodik toplantılar yapın. Ama her hafta yarım saati geçmemek üzere. Ama her hafta, ama 2 haftada bir, işin şekline bağlı. Bazen öyle olur ki günde bir yapabilirsiniz, bilmiyorum. Ama insanları da toplantıya boğmayın. İkincisi de sorumlu atarken yani iki kişi değil, yani Ahmet Mehmet değil. Ahmet Mehmet yazdığınız bütün aksiyonlar ortada kalır. Ya da bölüm, üretim bölümü değil. Direkt lütfen isme verin. İsme veremiyorsanız bile daha sonra o bölüm yöneticisinden o işle kim ilgileniyor onu mutlaka bir sorumlu kişi ismini alın. Yoksa işleriniz, yani aksiyonlarınız ortada kalacak. Her neyse, şimdi ben dersin de özür dilerim, süresini çok uzatmamak için böyle ilk başta bir kendim hazırlıyorum. Daha hızlı beraber gidelim diye. Şimdi burada ilk başta bir Kaizen ya da hatta birazcık daha büyüteyim şöyle şunu iyice. Okey. Kaizen ne o demeyelim. Yani öneri ne olsun? Tamam. Tarih. Bu tarihi haftadan getirelim. Kategori. Yani o yapılacak öneri neyle alakalı? Örneğin hangi kategori? Bakımla mı alakalı? Üretimle mi, kaliteyle mi alakalı? Ya bölüm müdürünü başka bir şey için getirdim. Sadece size VLOOKUP ya da düşey ara özelliğini getirmek için. Hani böyle bir şeye gerek yok aslında. Sorun nedir? Ne çözdün? Çözüm ne? Ne çözdün? Sorumlu dediğim gibi isim olmalı. Hedef tarih, kapanma tarihi, performans ve statüs. Tamam. Bu kadardan oluşan bir temel bir bence çok gayet de iş yapacak bir aksiyon planı. Tamam. Şimdi bu aksiyonlara şöyle birer birer numara verelim. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. Şimdi tabii Excel eğitimi olduğu için birkaç ilave özellikle getirmeye çalışıyorum. Şimdi mesela diyelim ki buraya yazdığımız birin böyle 001 şeklinde gözükmesini istiyorsanız hücreleri biçimlendir, sağ tuş hücreleri biçimlendir, Format Cells, Format Cells'ten sonra isteğe uyarlanmış kısma gelip Bakın şimdi. Bakın burası 1 yazıyor değil mi? Hatta şöyle yapalım. Şunları değiştirerek sizin datanız nasıl gözüksün onu gösterebilirsiniz. Mesela ben bunu bırakırsam 1 %100 şeklinde gözükecekmiş. Yani böyle bir şey ya da tarih şeklinde gözüksün. Her neyse. Şimdi bakın burada bir 0 0 özelliği var. Tabii bunları da düzenleyebilirsiniz teker teker. Mesela ben 1 yazdığım zaman 0 1 gözükmesin de örneğin işte A0 mesela özür dilerim 0 0 1 şeklinde, pardon 0 0 3 haneli 0 0 1 şeklinde gözüksün dedikten sonra tamamı tıklarsanız bunların hepsi, bu girişlerin hepsi bu şekilde gözükecektir. Yani buraya 10 yazınca 0 10 olacaktır. Tamam. Sonra bir tarih atayalım. 01.01.2021. Şunu 10 gün ekleyelim. Tamamen atıyorum. Buna da 10 gün ekleyelim. Hatta 10 gün eklemeyelim. Bunları kopyalayalım böyle. Tamam. Tarihleri hızlı oluşturmak için. Şimdi hafta numarası. Hafta numarasında da bizim week num ya da hafta say özelliğimiz vardı. Hatırlarsanız. Hangi haftayı sayayım? Buradaki haftayı sayayım. Kapa parantez dediğim zaman pardon, pardon, pardon. Çok kısa bekleteceğim. Şimdi tekrar hafta sayı tekrarlayalım. Hafta say. Nereyi saydıracağız? E22'yi saydıracağız. Yani E22 hücre içindeki değerini bu birinci haftaymış. Bunu aşağı çekeceğiz. İşte bu üçüncü, dördüncü, altıncı, yedinci haftaymış şeklinde iptal diyelim gidiyor. Şimdi burada kategori yaptırabiliriz. Yani hangi kategoriye ilişkin bir şey yapacağız. Bunu da ne yapalım? Veri, data, veri doğrulama ya da data validation'dan bir listeden seçsin. Listemiz neredeydi? Pardon. Şöyle yukarı gelelim. Bu 4 bölümden biri olsun. Tamam dediğiniz zaman bakın artık bölümler de geldi. Bunları da dolduralım. Yani farklı bir bölüm seçmek isterse adam burada uyarı verecek. Proses ve proses. Tamam. Bölüm müdürü gibi bir şey. Yani ben hani böyle bir şey kullanmadım da hani sadece burada düşey ara özelliğini ya da VLOOKUP özelliğini göstermek için size bunu yapıyorum. Şimdi bizim bölüm müdürlerimiz de bunlarmış. Tamam. Bu bölüm müdürlerinin tablosunu işaretleyip mesela Yani müdür diyelim. Bu şuradaki, özür dilerim pardon. Şunun hepsine. Ha, tabloda verilmiş zaten. Tabloda verilmesin. Diyelim ki mesela müdür olsun. Ya da şöyle yapalım. Tablo 2 adını verelim. Şuraya. Gerçi daha önce isimlendirdiğim için tablo adını vermiş. Tamam. Diyelim ki eşittir düşey ara ya da VLOOKUP proses. Kimi arıyorsun? Prosesi. Nerede arıyorsun? Tablonun içinde. Burada bir sürü daha önce isimlendirmiş bakın tablolar var. Tamam, okey. 2, yani ikinci sıradaki bilgiyi getirsin o tablo içinden ve exact match yapsın. Yani direkt oradaki ismi getirsin bana, proses müdürünü. Bunu işaretlediğimiz zaman işte oradaki bölümlerin müdürlerini de getirdi. Tabi dediğim gibi bir aksiyon planının içine önemli değil ama Excel eğitimi olduğu için düşey arayı göstermek adına onu getirdim. Sonra şu daha önce hazırladığımız sorunları şuraya aktaralım. Burada sorunlar olacak. <clears throat> Özür dilerim. Özel yapıştır. Değerler. Bu sorunlar olsun. Bu da kaynak problemi olsun. Çözümler olacak. Bunları böyle getirelim. Değerler bunları getirsin. Şimdi dediğim gibi burada sorunlar. Tamam. Sorunları mutlaka tek şeyle getirin. Yani tek isim olsun. Bölüm yazdığınız zaman falan hani şey kalacak. Ortada kalacak. Değerleri bunları getirdik. Hedef tarihler. Hedef tarihler de şunları otomatik olarak, yani şunların açılış tarihinden 14 gün koyalım. Şöyle bunlara mesela pardon 15 gün koyalım. Bunları da oluşturalım. Hedef tarihler. Evet, şimdi kapanma tarihi de mesela bununki 15.01'de kapansın. Mesela bu 30.01 olsun, gecikmiş olsun. 03.02 bu da kapatsın. Bu da 10.02'de kapatsın. Bir de bu 30.02'de, bu da geç kalmış olsun yani. Tamam. Şimdi performansta şöyle yapacağız. Şimdi bu 16.01 ve 15.01. Yani hedef tarihten bunu çıkardığımız zaman pozitif bir değer alırsak iyi olsun. Negatif değer alırsak kötü olsun. Eğer bundan eksi bunu çıkarttığımızda ben şunu da parantez içine alacağım.
Garanti olsun. Sıfırsa iyi. Tekrar anlatacağım. Eğer koşulu sağlamazsa da kötü. Tamam. Şimdi bakın. Formüle bakalım. Diyor ki L2 M22'den çıkar. Yani bu değerden bu değeri çıkardığımız zaman eğer koşulu sağlarsan iyi olsun. Yani daha önce hedef tarihten önce kapatmışsın. Ama eksi olursa mesela şu örnekte olduğu gibi o zaman da kötü olsun. Oh, şunu yanlış yazmışız. <clears throat> Yazım yanlış yapmışız yani. Şunları yapalım. İyi, kötü. Burada bir değer. 3002 ya. 3002'miz yok. Şöyle 2702 olacak. Tamam. Okey. Şimdi yani benim şu iki tane aksiyonumda hedef tarihten sonra kapatmışım. Yine bunları da bir koşullu şekillendirme. Hatta sadece bir tanesini yapalım. Mesela koşullu şekillendirme, conditional formatting ya da metin içeriği eğer kötü yazıyorsa bunlar kırmızı olsun. Bu performans düşük olsun. Bir de sıklıkla kullanılan bir de statüs örneği var. Yani tamamlanmış, yapılmış ya da devam ediyor. Mesela siz buraya not dersiniz. İşte adam henüz bitirmemiştir ama %50'sini bitirmiştir. İşte kalıplar falan işte tedarikçiden beklenmede yazarsınız. Ama statüste şöyle bir örnek. Mesela buraya isterseniz %50 dersiniz, %75 dersiniz vesaire. Fakat bunu daha güzel bir örnekle yapalım. Bakın burada bir yine listeden seçtirin. Yani %25, %50, %75 ve %100 olsun. Tamam. İlk başta bunları bir şuraya veri, data, data doğrulama ya da veri doğrulama ya da data validation'dan buradan bir listeden bir seçsin ilk başta. Gelelim. Pardon. Listeden seçsin. Tamam diyelim. Artık bunları işte %50 ise %50, %25 ise %25. Bunları yapalım. Şimdi ben o arızaları gidereceğim. Şunların hepsini de bize yüzdelikli olarak göndersin. Tamam, okey. Yani yüzde mesela 10 dediğin zaman olmayacak. Tamam. Şimdi conditional formatting ya da koşullu şekillendirmede çok güzel bir özellik var. Koşullu şekillendirme diyelim. Bakın burada simgeler var ya, bakın bu simgeleri kullanabilirsiniz ama simgeleri kullandığınız zaman tam sizin istediğiniz şekilde olmayabiliyor. Yani ben mesela tam %25 olduğu zaman o dairenin çeyreğinin dolmasını istiyorsam bu kuralları bir benim yazmam lazım.
Şimdi o yüzden kural nereye uygulanacaksa buraya yeni kural diyeyim. Hatta buradan demeyelim. Simge kümeleri ve buradan diğer kurallara gelelim. Tamam. Şimdi buradan ne oluşturacağız? Şuradaki şundan istiyorum ben. Şunun olmasını istiyorum. Tamamdır. Şimdi birazcık sonradan geldi. Tamam, okey. Şimdi bir de buradaki şey çok önemli. Buraları yüzde olmayacak. Yüzde olduğu zaman hepsinin toplamına oransal bir şey yapıyor. Bu yüzden bunların hepsi sayı olsun. Tamam. Yani %50 0,5 demek. İşte %25 0,25 demek ya. Bunların hepsini bir sayı yapın. Sonra burası sıfırdan küçükse işte özür dilerim 0,25, yani 0,25'e ve 0,25'ten küçükse 0 diyor ama bizde zaten 0,25 olduğu için burası 0,25, özür dilerim. Şurası 0,25, şurası 0,50, burası 0,75, burası zaten 1. Ya bu şu demek. 1 ve 1'den büyükse şu 0,75 ve 0,75 ile 0,50 özür dilerim. Yani 0,50 arasındaysa, yani 0,75 eşit ve 0,75'ten büyükse, 0,50'ye eşit ve 0,50'den büyükse, mesela 0,76 diyoruz ama bu sefer burada bir koşul olduğu için buna getiriyor. Her neyse, bunu tamamladıktan sonra bakın tamama tıkladığınız zaman artık işte %50 ise mesela bu tamamlandığında %100 yapsın gibi. Tamam. Mesela yüzde hakikaten çalışıyor. Tamamdır. Bir de son olarak şey yapalım. Şunları şöyle bir liste haline getirelim. Tablo olarak biçimlendir. Hangi tablo olsun? Şu olsun. Tablomuz bilgileri içeriyor mu? Evet, içeriyor. İçerdiğiniz zaman biraz küçültelim şöyle. Tablonun tamamını görmeniz için. Sonra şunları biraz şöyle satır yüksekliği 45 yapsak çok mu olur? Yok, gayet iyi oldu. Tamam. Bu kadar. O yüzden mesela bir toplantıda bir gözden geçirme toplantısı yaptığınızda işte %25, işte bunlar yani kapanmamış aksiyonlara öncelik verirsiniz. %75, %25 bunları teker teker sorgularsınız vesaire. Bu aksiyon planlarını da dediğim gibi yani bunu çok çok çeşitlendirebilirsiniz. Ama şu anda bu görmüş olduğunuz, şu tablodan da mesela filtreyi bir kaldıralım. Görmüş olduğunuz şey gayet kurumsal ve en azından sizin asgari düzeyde ihtiyaçlarınıza yeterli bir aksiyon planı oldu. Aynı örnek ya da siz daha farklı bir örnek yapabilirsiniz tabii ki. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.